Şimdi bir baskı indirdim bir şey de. Nasıl bir şeymiş bir görelim şunu bakalım nasıl bir şey. Zınk diye sinekten yapıştı. Gel gel. Bu ne beyaz gel. Gel gel. Bakın bir tane beyaz burada çatı şu anda. Gel gel gel. Bakın bir tane beyaz geliyor ama bilmiyorum onu inecek mi? Bakayım bir şey indirdim baska da. O nerede? Gel gel. Şimdi direkt boş ver diğer kaçağı. Biz önümüzdekine bakalım. Bir görebilsek. Gel gel gel. Hemen şu kepçeyi yanıma alayım da. Şu göremedim daha ya. Gel gel. Gel. Nasıl bir şey indirdik bilmiyorum. Gel. Bir görebilsem kuşu. İndirdiğim kuşu. Gel. Bakayım şöyle ya. Nerede bu ya? Gel gel. Ulan kara mıydı neydi bilmiyoruz ki. Bir şey indi ama. Ha, palmış. Bakın bakın burada. Ben kara gibi bir şey zannediyorum. Gel. Bakın burada. Gel. Aç bakayım. Pal baskaymış. Evet indi beyler. Bakın burada. Hemen şunu kepçeleyeyim ben. Yerde yakalamaya çalışmayacağım. Hemen kepçeleyeceğim bunu. Heh, aldım beyler. Bakın burada. Ben de teminden beri diyorum buluttan yapıştırdım bunu ya. Uzaktan geldi. Heh. Bakın burada. Hemen bunu şey yapalım. Çıkaralım. Beyler bir telefonu bırakacağım. Evet beyler aldım. Kuşu çıkarttım telden. Bu çok güzel maşallah. Şuna bakar mısınız? Büyük ihtimalle dişi anımsatıyor ama bilmiyorum. Göreceğiz. Bakacağım. Çok aç. Hemen aldım. Kara zannettim ama palmış akbaş. Bu 3 oldu bugün.